Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün Hunger Games oynuyoruz ve Reloadcraft'tayız. Her neyse arkadaşlar, tek başımayım. Server bayağı doldu. Şu an 18 kişi var oyuncu olarak. 3, 2, 1. Evet, videom diye söyledi. Aslında video ama şimdi şu göğüslük, of tamam, müthiş. Çok iyi başladım. Şöyle gideceğim. Aha, abi bana girmeyin. Bana girmeyin. Şurada bir chest var. Abi boş. İmkansız. İmkansız abi, boş çıktı ya. Bana geliyorlar. Bana geliyorlar. Şerefsizler. <laughs> Galiba öleceğim. <laughs> Peşimden gelmeyin. Vallahi döverim. Vallahi döverim ha. Vallahi bak, arkamda biri var. Onu öldüreceğim. Üzgünüm dostum ama yani cidden üzgünüm. Ya kardeşim üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Git. Hala küçük küçük sorunlar var arkadaşlar. Fakat önemli değil. Ayarlıyoruz. Yani şunu ikiye koyayım. Tamamdır. Bayağı acıkmışım. Hemen yemeğimi yiyeyim. Evet. Şunu da atayım. Şu baltayı da şöyle gizli bir yere atma. Aslında şurada bir tane chest yeri var. Ne oluyor? Ah. Evet, ben op olduğum için. Tabii ki de. Ha, buradan değildi lan. Şuradandı. Lan yanlış yere girdim. <laughs> Evet, şurada bir tane yer var. Hemen gireyim. Evet, umarım tuzağa düşmem. Şimdi zırh falan vardı. Bu zırhlar hiç işime yaramıyor benim. Evet, işte bu. İşte bu. İyi ki buraya girmişim. Şunları koyacağım. Neyse, o kalsın. Şu da elimde kalsın. Şöyle yapacağım. Şunu 3'e koyacağım. Yok, şunu 3'e. Tamam. Oldu. Bir tane de yayım olsa çok güzel olacak aslında. Neyse, şurada biri var. Üzgünüm. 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 <laughs> Neden üzgünüm diyorum bu arada? Çünkü hayranlarla oynuyoruz. Adam bana yaklaşıyor. Şimdi normalde öldürmem hayran olduğu için ama serverdaki herkes hayran abi ya. <laughs> Ne diyeyim ben şimdi? Üzgünüm yani. <laughs> Böyle gebertirken özür diliyorum resmen herif. <laughs> Şuradaki tier 2 muydu acaba? Değilmiş. Aa, bir tane demir çıkmış heriften. Tamam, 8 kişi kaldı. 6 kişi izliyor. Bakayım sponsor oldu biri. Biri demir sponsor olmuş. Bakayım. Iron Ingot. Aynen. Ona buradan teşekkürler o kişiye. Şurada bir yerde bir chest olması lazım. Tabii ben bulamadım. Neyse, önemli değil. Önemli değil. Şunu kıracağım. Abi stick çıktı sadece. Sadece almışlar mı acaba bilmiyorum. Ama bir tane item çıkması neredeyse imkansız ya. Plugin'e ters yani. <laughs> Çünkü plugin'de ayarladık. En az 3 item çıkıyor arkadaşlar. Nasıl oldu anlamadım. Ha, galiba almışlar ya. Emin değilim. Şunları şöyle teker teker yiyeceğim. O sırada etrafa bakacağım. Şuradan kimse yok. Şuralar boş. Şuralarda hiçbir şey gözükmüyor.
Onun dışında şuraya gireceğim. Şu tepede bir tier 2 var. Onu alacağım. Bu arada arkadaşlar bir arkadaşımız dedi serverda tier 2 sistemi falan mı var dedi. Ben evet dedim. O ilk defa Türkiye'de böyle bir şey falan görüyorum. Galiba hakikaten Türkiye'de ilk oluyor bu. Ve güzel oldu yani bayağı. Sorun yok gibi şu an. Yani hafif işte sorunlar var tabii ki ama onları siz bildirince, başkaları bildirince ooo işte daha güzel bir chest çıkamazdı. Demir. Şimdi Carepackage çağıracağım. Şuraya gelsin hemen. Buradan genelde Carepackage çıkıyor galiba, emin değilim. Neyse önemli değil. Şimdi gereksiz itemleri şu köşeye koyacağım. Hatta aşağıya mı atsam? Köşeye koyayım tepe çıktıklarında. Şu gereksiz. Şununla şunu birleştireceğim. Şöyle yapacağım. Aynen. Şimdi demir kılıç yapabilirim. Şu ikisini tabii bir tanesi şey olduğu için birleştiremiyorum. Sorun değil, önemli değil. Şu ikisini şuraya. Şu yemekleri de şuraya koyacağım. Evet, şimdi 5 kişi kaldı arkadaşlar ve ben şu an gözlemci kulesindeyim. 25 saniyede şey var. Care package'e. Şu ilerlerde bakıyorum. Hiçbir şey gözükmüyor. Bu arada bende bayağı uzağa gösteriyor galiba. Şey yüksek olması lazım. Lütfen pantolon çıksın ya da ayakkabı. Ya da demir kılıç. Demir kılıç olsa efsane olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Care Package'de MCSG'de yok ama işte biz özel olarak güzel... Aha. Uş, uş, uf. O benimle takım olmaz. Abi işte bu. İşte bu be. Tamam. Şunlar da gereksiz. Neyse zırhlar bende kalsın. Demir kılıcım var. Şimdi ayakkabım yok. İki tane daha demir bulursam. Of tamam şu an ama bir dakika o herifi alamam ki. Yayım yok, okum yok. O herifi alamam. Çünkü herif full set taş kılıcı var. Bende demir kılıç var ama yine de alamam yani. Şimdi nereye gitti o? Nereye gitti? O zaman ben daha düşük heriflere Chaffee Duffman artık neyse nasıl okunuyor her ne boksa. <laughs> Bilmiyorum. Şu tarafa gideceğim ama bu taraftan geliyordu. Bilmiyorum. Şu an bayağı kararsız kaldım açıkçası. Şurada ben şimdi buraya çıksam beni düşürürler. Ölmek istemiyorum. Aptal aptal doğu gibi. Şu tarafa gideceğim. Ulan 10 tane chest açtım. Kılıç falan çıkmadı mı? <laughs> İyi. Bizim için iyi yani. <laughs> Benim için iyi. Şuradaki binaya bakalım. Neler varmış. Bu arada tekrar söylüyorum da büyük ihtimalle önceki videolarda söylemişimdir. Arkadaşlar kanalınız varsa serverda çekebilirsiniz. Yani bu serverın yararına olur elbette. Çünkü hani daha fazla kişi görmüş olur. Yani 10 kişi bile fazla görse server'ı görmüş olur yani. Bu iyi bir şey. Yani o yüzden abi yarım şey yarım şeydir hiç alırım vallahi hiç şey yapmayacağım. Yani daha iyi olur server için. O yüzden sakınca yok. Şu anlık yok yani.
Öyle bir sorunuz varsa cevabını aldınız. Şuraya girdim. Evet, hiçbir şey yok. O burada var ya, bayağı iyi saklanırsın. <laughs> Şunu yiyeceğim. Ya da şunu yiyeceğim, şunları. Şunları bitirmek istiyorum. Şu tepeye çıkacağım. Tier 2 chest olması lazım orada. Şu yemekleri de şöyle koyayım. Hatta oha. Ha, bunu biri bana yollamış. Sponsorluk çok güzel bir şey ya. Çok iyi yani. Şu an bende 40 para var tabi. Onda biraz sıkıntı var. Ben başkasına <laughs> olamıyorum sponsor ama insanlar bana oluyor. <laughs> Bu da iyi bir şey. Her neyse, siz de arkadaşınıza sponsor olabilirsiniz. Şunu tier 2 galiba yapmak gerekiyor. Onu ayarlayacağız. Dediğim gibi serverda hala küçük küçük eksiklikler var. Özellikle tier 1, tier 2 yerlerini ayarlayacağız. <laughs> Şimdi arkadaşlar şey dedi bize. Çok hızlı acıkıyorum. Normal chestleri aç. Yemek çıkıyor. <laughs> Bana bayağı yemek çıktı gördüğünüz üzere. Hepsi şeyden çıktı yani. Sadece ekmek ve şey attılar bana. Onları da yemedim galiba, bakayım. Ekmeği atmışlar sadece. Öyle yani, yetiyor aslında. Biraz profesyonellik, daha fazla chest açma imkanı olunca buna karşı koyuyorsunuz yani açlığa. Ama onu biz ayarlamaya çalışıyoruz. En kısa zamanda düzelteceğiz. Yani daha, çünkü çok şikayet ediyor açıkçası. O yüzden ayarlamaya çalışıyoruz. Şimdi benim de aslında az... Bu arada sabit kalırsanız neredeyse hiç yemeğiniz gitmiyor. Açlık gelmiyor hiç neredeyse. Haberiniz olsun yani. Mesela bir aramak yerine şey yapıyorsunuz. Aha, şurada biri var. Şu, evet. Şimdi onu öldürmem lazım. Adı... Bakayım şuradan bakayım. We Big Dog. We Big Dog. Artık neyse. Ha, item atıyor. Yok öyle. Hayır hayır. Kötü oynadım. Of, spawn'da biri var. Oo, yaktı beni. Tamam, itemleri yere attı. Ben onları gidip alırım. Nereye attığını bilmiyorum ama tam. Şurada, ah, şurada. Ayakkabıyı alacağım. Ayakkabı işime yarayacak. Şu biraz yarar yani. Önemli değil. Bir tane de yarım. Abi biri vuruyor. Şaka gibi. Tamam, yaktım. Yaktım. Çabuk acıkacaksın. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Abi hack mi bu? Öldü mü? Öldü, işte bu. İşte bu. Çok proyum. <laughs> Ayakkabı çıkmadı. Yalnız benim acil kaçmam lazım. Yani en azından ortalıkta görünmem lazım. Şu köşeye geçip hemen shift'e falan basayım. Artık ne bilmiyorum yani. Şu an bildiğiniz kaçmam lazım.
Şuraya gideceğim. 15 saniye deathmatch. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Herifin yayı yokmuş. Olamaz. Abi ne yapacağım? Ayakkabı. Tamam, neredeyse full setim. Önemli değil çok. Şu elimde dursun. Kullanacağım. Tamam. Of, herif yanıyor. Tamam, çok iyi. Birbirlerini kovalasınlar. Ya da kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Şu an bir çözüm bulmam lazım. Şimdi ben şu herifi kovalıyordum. Şimdi ona gir, ama bir dakika, o ona giriyor. Tamam, benim için sorun değil. Bu arada şu an kaçma açık. Yakında onu düzelteceğiz arkadaşlar. Yani kaçamayacaksınız yakında. O Zeus olayını biliyorsunuz. Bir saniye. Tamam, deathmatch biraz sonra bitecek. Ya kardeşim. Aa tamam. Takım olmak istiyor. Takım olmak istiyor. Tamam, çözdüm ama 90 saniye şey bitiyor deathmatch. Yani yakıp kaçıyor. Bu ne demek? Yani yakıp seni öldürmeyeceğim demek. Şu diğer adamı öldürmemiz lazım ama nerede olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar onu ayarlayacağız. Merak etmeyin. Bu bende şimdi bende de olduğu için ayrıyetten bir önem vereceğiz buna şimdi. Benim başıma geldiği için. Çünkü videoları şey yapacak. 60 saniye bitecek. Şimdi ben o hareketi yaptım. Diğeri gelsin. Spawn'a. Spawn'a gelsin diğeri. Ne tarafta? Ya şu an o diğer arkadaşın yaptığı çok şeylik. Chaff Duffman artık. Çay Duffman. Neyse ya, çok yaptı. Çok kötü bir şey. Şu an zamanımızı harcıyor. Gereksiz ya, şu an kötü bitecek. Olmadı bu. Evet. Mahvoldu. Mahvoldu. Evet. Neyse. Buradan selam diyor. Ha öyle. Ha, şey tamam, bu iyi arkadaş. Bu kaçmayan arkadaş. Evet. Çok aptallık yaptı bir arkadaşımız. Onu buradan selamlarımızı yolluyoruz. İyi selamlarımızı. Chaftafman kaçtı. Yakında onu düzelteceğiz, merak etmeyin. Her neyse, bunda biraz bilgilendirme, biraz da oyun videosu olarak paylaşacağım arkadaşlar. Server hakkında da hafif konuşmuş oldum. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda güzel bir bitiriş yapmak istiyorum. Bir sonraki videolarda şöyle bakayım. Evet. <laughs> Şu. Iron Golem. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.